Arkadaşlar merhaba. Birinci modülün on ikinci testiyle devam ediyoruz. Verilen özelliklere göre sözü edilen kişilerin hangi meslekleri tercih etmesi beklenir demiş. Ahmet bilgiyi paylaşmayı önemsiyormuş. Dolayısıyla bilgiyi paylaşması bize onun öğretmenlik vasfını ifade ettiğini gösterir. Çiğdem projeyle ilgilendiğinde maliyetiyle ilgili hesaplar yapar. Hasan ise günlük haberleri merakla takip ediyormuş. Günlük haberleri takip edip bunları okunacak bir metne dönüştürmesi Hasan'ın gazetecilik vasfını bize verir arkadaşlar. Çiğdem projeyle ilgilendiği için girişimcidir. Ahmet de bilgiyi paylaşmayı önemsediği için öğretmenlik mesleğine uygundur. Bu sebepten cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar. Hangisinde amaç anlamı vardır? Cümleleri okuduğumuzda güncelere unutup gitmesinler diye önemli sözler, değeri olan düşünceler yazılmalı. Amacımız nedir? Unutulup gitmemesidir. Bu sebepten doğru cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar. Üçüncü cümleye baktığımda ise üçüncü soruda koşul anlamı olmayanı bulmamızı istiyor. Kitap okudukça, dıkça dikçe eki bize koşul anlamını verdi. Şiirlerini dergilere gönderse de hiçbir dergi yayımlamaz. Dilekçe okunaklı bir yazı ve açık bir dille yazıldı mı? Koşulumuz, koşul anlamını veren yazıldı mı sözcüğüdür. D seçeneğinde yeter ki bize koşul anlamını kattı. Ee, konağın eski mimarisini korumamız malzeme bulmamıza bağlıdır. Yine bağlıdır sözcüğü bize koşul anlamını kattı. B seçeneğinde ise biraz daha ön yargı durumu söz konusu olduğu için doğru cevap B seçeneği oldu arkadaşlar. Diğer soruya geldiğimizde ise numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazar sözünü ettiği kitabın beğenilmesini sağlayan etkenlere yer vermiştir? Beğenilmesini sağlayan etkenlerden bahsediyor. Arkadaşlar cümleleri okuduğumuzda ikinci cümlede dramatik yapısının böyle bir araştırmaya dayanması hem merak duygusu ve akıcılık kazandırmış romana hem de farklı diyebileceğimiz insanların dünyasını içeri davet etmiş diyor. Dolayısıyla e, beğenilmesini sağlayan etkenlere ikinci cümlede yer verdi. ikiyi bırakıyorum. Diğer seçenekleri eliyorum. iki ve üç ile iki ve dört kaldı. Üçüncü cümleye baktığımda yazarların gözlerini sıradan hayatlara çevirdikleri zaman nasıl bir zenginlikle karşılaşacaklarını bize yeniden hatırlatıyor yazarın kitabı diyor. Her roman gibi bu romanın da kimi eksikleri, gözden kaçırılan noktaları var. Dördüncü cümlede zaten beğenilmesini sağlayan etkenlerle ilgili bir ifadeye yer vermemiş ama B seçeneğinde iki ve üç seçeneği bize bu etkenleri verdi arkadaşlar.
Koşul gerçekleşse de amacın gerçekleşmeyeceği anlamı vardır. Aslında e, bir nevi gerçekleşmeyecek bir beklentiden bahsediyor arkadaşlar. Baktığımızda soruya bu yıl düzenli çalışsa da sınıfını geçse, burada herhangi bir gerçekleşmeme durumu yok. Diplomasını almazsa onu işe almazlar. Burada da öyle bir durum yok. İkisi de olumsuzluk durumu çünkü. Tiyatroyla uğraşsan da oyuncu olamazsın. Yani bize anlam bir olumlu bir olumsuz anlamı bulmamızı istedi. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Altıncı soru yine bize koşul anlamını e, sağlayan cümleyi bulmamızı istiyor. Seçeneklere baktığımızda sevgiden sellerin sesidir senden gelen dağ delen susuşumu duysan tanıyacaksın. Sağ S iki zaten bize koşul anlamı verdiği için doğru cevabımız E seçeneği oldu. Sözü edilen tezlerin araştırmacılar için neden önemli olduğu anlatılmıştır diyor. Arkadaşlar seçeneklere baktığımızda neden önemli olduğu, kütüphanelerde bulunmayan pek çok bilgi bu tezlerde kaynaklarıyla birlikte derli toplu bulunur ifadesi bize nedenini de ifade ediyor. Yaşlanan bir yazarın ne yapması gerektiği açıklanmıştır diyor arkadaşlar seçenek e, soruya baktığımızda. Yazarın yapması gerekenlerle ilgili bize bilgi vermesi gerekiyor. Dördüncü cümleye geldiğimde e, yük indirme yaşlarıdır bunlar. Fazlalıklardan kurtulmanın, enerjinizi, zamanınızı tutumlu kullanmanın, hayalleri ölçülü biçimde biçili kılmanın, e, ufuk ayarı yapmanın yaşları ve yaşanacak yılların yaşadığınız yıllar kadar olmayacağını bilerek kendi içinizde çeşitli seçimler yapmak, öncelikler sıralamasını belirlemek durumundasınız diyor. Dolayısıyla zaten size ne yapmanız gerektiğiyle ilgili dördüncü ve beşinci cümlelerde ipucu verdi arkadaşlar. Diğer soruya baktığımızda karşılaştırma anlamını soruyor. En, pek, çok, daha ya da bir önceki, bir sonrası gibi ifadeler varsa bize karşılaştırma anlamı verir. Dördüncü cümleye baktığımda zaten e, direkt karşımıza kendisinden önceki şairlerden başarılıdır diyor. Dolayısıyla kendisinden öncekilerle bir karşılaştırma yapmış. Onuncu soruda bir önceki cümlede anlatılanların gerekçesini açıklamaktadır diyor. E, seçeneklere baktığımızda Her yıl yorucu geçen yaz benim için bu yıl iki kez hatta üç kez yorucu geçiyor. Baskıya girecek kitaplarımı tek tek gözden geçiriyorum. Yeni bir dergi için yazar kaleme alıyorum. Aslına baktığımızda e, yorucu geçmesinin sebebini e, işte bir takım e, yazılar yazması ve bunların tekrar gözden geçirilmesi olarak ifade ediyor arkadaşlar. Bu sebepten doğru cevabımız A seçeneği oldu. Neden sonuç sıralaması ötekilerden farklıdır diyor. Arkadaşlar seçeneklere baktığımızda deprem oldu, haneler yıkıldı. E, hanelerin yıkılmasının sebebini depremin olmasına bağladı. Önce sebebi verdi. Anadolu uyandı, düşmanla savaşa tutuştu. Yine aynı mantık. Yollar kapandı, kar bir haftadır durmadı. Arkadaşlar seçeneklere baktığımızda önce nedeni sonra sonucu veriyor. Ama C seçeneğinde ise önce sonucu sonra nedeni verdiği için sıralaması farklı. Hangisinde yargının gerekçesi de verilmiştir diyor. Arkadaşlar seçeneklere baktığımızda üçüncü cümlede hem Anadolu'yu hem Ankara ve İstanbul'u bilen, dünyayı tanıyan biri olması onun yazdıklarının dünya ölçüsünde değer kazanmasında etkili oluyor. Yazdıkları değer kazanıyormuş. Bunun gerekçesi neymiş? Hem Anadolu'yu hem Ankara ve İstanbul'u biliyor olmasıdır. E, bu sebepten doğru cevabımız C seçeneği oldu. on üçüncü soruda amaç anlamını soruyor arkadaşlar. Amaç anlamının olabilmesi için ben cümlelerde öncelikli olarak için edatını arayacağım. E, direkt ikinci cümlede Moğol tarihi yazarının e, bir Çinli seyyahtan naklen Uygur yurdunda kamunun yararlanması için açılmış genel kütüphanelerin bulunduğunu bildirmektedir diyor. E, kamunun yararlanması amacıyla da getirebiliriz. Amacıyla getirebiliyorsam zaten amaç anlamı vardı. Bu sebepten doğru cevabımız B seçeneği oldu. Karşılaştırma yapılanları bulmamızı istiyor. Arkadaşlar seçeneklere baktığımızda ikinci cümlede en ünlü kütüphanesini görüyorum. Yine beşinci cümlede ise İran Edebiyatı'nın en büyük eseri diyor. Bana zaten en ifadelerini kullanması karşılaştırma anlamı olduğunu gösterdi. Bu sebepten doğru cevabımız C seçeneği oldu.